Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yanyancraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün ev dizaynı yapmayı planlıyorum. Vakit kalırsa da bir tane kule basmayı düşüneceğim de <laughs> bir tane kuleye giriyor. Arkadaşlar anlatayım. Kuleyi deneyeyim diyorum. Kuleye giriyorum. 2 dakika ben ölüyorum. 2 dakika, 2 dakika demeye kalmadan ben zaten gidiyorum orada. Şu aradan geçiyor bakın arkadaşlar. Bak. Bak da ben bu kapıları niye kırıyorum? Hangi moddan? Ben de bilmiyorum. Ben mi güçlüyüm ki? De. Bu mod. Şöyle koyalım. Heh. Şimdi yapmaya başlayalım. Bu arada mod tanıtımları falan istiyorsanız bu videoya güzel bir like atın. Abi yapalım ne edeyim dersiniz. Modları deneyelim. Çünkü benim de mod denemem lazım. Şunları kırdığım modu öğrenmem lazım. Neyse başlayalım bir senin işi. He, bu arada size çok güzel bir şey söylemeyeceğim galiba. Güzel bir şey söyleyeceğim ben de eşyaları yaparken. Yaparken başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yarın okullar açılıyor. Evet, çoğunuzun sevmeyeceği şey. Yani okullar açılıyor. <sighs> Hiç kimsenin istemediği şey oluyor. Yani çoğunuzun istemediği kesin, kesin de yine de şey. Ben ne diyecektim unuttum. Bak video öncesi planlıyorum. Videolar yine eskisi gibi cumartesi pazar günleri gelebilir. Gelebilir ama tatil günlerinde fark ettiyseniz haftanın tamamını çekmeye çalıştım. Yani yarın da çekemedim işte. Şimdi çekeceğim. Şöyle. Ana. Bir tane bundan. Bir tane. Birkaç tane yapayım. Birkaç tane masa. Birkaç tane masa yapacağım da güzel masa var mı ki? Güzel masalardan ev kim var? Ay, hayda. Şunlardan da beyazını yapayım bari. 4 tane. Aslında bir 4 tane daha gri şeyden yapayım yatak ortadan. Gerçi renklerimden mi yapsam ki mavi?
Neyse ya, mavi yapayım ya. Açık mavi yapayım bence. 5 tane açık mavi. Tamam. Bunlar diyeceğim. Aa, korktum. Gel lan sen buraya. Dur bir dakika. Su örtü kırayım. Allah Allah Allah. Şuraya. Hatta dur bir ileriye koysam. Şöyle, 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 şöyle. Bir tane. Yemek masası yaptık. Koltukları yukarı kata koyayım da bari. Ben bu arada video çekiyorum değil mi? Neden bulmak istemediğimi de söyleyeyim. Şu merdivene çıkamadım bir türlü. Onun için de ayrıyetten bir şey yapacağım. 3 kat var. Camı kapatmasak mı ki? 2 2 ikilik alan yapsam şöyle. Olmadı yatağı farklı bir yer alırım. Geriye çekerim. Şöyle. Griyi de koyarım. Balkona farklı bir şey yapasım var da. Evde büyük değilmiş ki ne. Sen bana yatağı ver de ben yerde yatayım. Aşağıda yatayım yani kısaca. Şu yana koy da. Şimdi ayarlayacağım da. Sandıklarda da eşya var. Kırmak da istemiyorum. Şöyle koyayım da. Yatağı üst kata koyacağım. Koyacağım. Çatı katında da yatarım istersem. Merak ettim yine aynı renkte biliyorsun diye. Aa, biliyorsun olmuş. L koltuk yaptım da gri olsa daha iyi olacak da. Evi çok moda kötü dizayneciyim ya. Onu fark ettim. Malzeme daha azaldı. Bir tek yapmak lazım en iyisi. Allah'tan renklerim var.
Şöyle bir de şöyle yapayım. Griyle yaptığıma pişman oldum arkadaşlar. Griyle birisini kakarım ben de. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyarım. Acaba rengi boyanabiliyor mu ki? Neyse arkadaşlar. Tamam, daha başka neler yapabilirim şimdi bakalım. Pembe sandalyeden iki tane yapayım mı? Bir tane daha yapayım da televizyonluk bir yere kalsın. İki televizyon daha masum gibi geldi. Keşke huş odundan yapsaydım ya. Huş pembe güzel olur ya. Şöyle. Lan bunlar koltuk mu ki? Ha bunlar tabureymiş lan. Masa diye aldım, tabure çıktı lan. Şöyle bir şey. Ver şunu da. Ben şu camları verdi bari. Oğlum yanlış yapmayan bak. Öğreniyorsun işte be. Yok, fazlasıyla bir evde uğraştık arkadaşlar galiba. Tamam oldu. Yeniden yaparız arkadaşlar. Ah. Şu malzemeleri alayım da ben. Şu maviden mavi, gri, yeşil. Şunu tüm maden kasasına koyuyorum. Setlerim varmış. Setleri de bu sefer değer kasasına koyuyorum. Tamam. 10 tane.
Ben evin önüne güzel durdum ama bahçe yaparsak güzel dururdu. Tamam. Şimdi üst katı şunları koyalım. O sırada serem soğusun da. Bakalım hangisi güzel olacak. Ya senin yüzünden camı kırdım. Ya. Evet arkadaşlar, yeni bir eşya yaptım. Televizyon kırılması sesi. Kırılmaz kırılmaz. Ve tamam, tam oldu. Tamam, tam oldu. Güzel oldu. Tamam. Bunu bir duvara yaklaştıralım. Bunlar da şöyle camlı olmasaymış keşke. L koltuk mu yapsam U koltuk yapayım bence. Ya aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Şuraya fıçıp. O koltuk. <laughs> Kırıyorum şunları. Televizyon da bu kadar yakından koyulmaz. 1, 2. Tabii biz niye televizyon buraya koymaya çalışıyoruz? İkişer boşluk yok. Şuraya koyacakmışız. İkişer boşluk yok mu? Çok sevindim ya arkadaşlar. Koyacağız. Evet, tamam. Burada Enderman var artık galiba arkadaşlar. Sonra o Enderman'in haddini bildireceğim de dur. Aşağı inince haddini bildireyim. Ve koltuğu buna yapayım. Bakayım. Oturunca. Tamam. Televizyonda da işte biraz uzak mı olmuş bu? Uzak olmuş birazcık arkadaşlar. Şöyle koy. Koy. Tamam. Televizyon kapandı da neyse. Bunları da alt kata koyarız. Şimdi şuraya çekyat koyarım. Böyle.
İçine bir şey de koyabiliyormuşuz. Tamam. Şöyle. Şuradaki masa şey kalmıştı. Şöyle şöyle yatarım. Arkadaşlar yani çok hızlı geçiyor. O yüzden hızlanmamız lazım. Ben eser yapayım. Neler yaptığımı göstermeyeyim. Ne en son bak. Bu ne arkadaşlar be? Dur, yapmam gereken şey yapayım da. Ondan sonra şey yapayım bakayım da. Mor güzelmiş. Mordan olsun. Aha. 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 Ne beyaz saydın aldım ben de bilmiyorum ama arkadaşlar. Neyse kırık kata koyarız. Neyse arkadaşlar, ışıklandırmayı da alayım da. Biraz düğme. Oh. Ev büyük değil, o yüzden bazı malzemeleri şey yapmıyorum, almıyorum. Neden? Dingin ahırım orası. Yatak yok değil mi? Yok, tamam. Şuna bu arada buna da bakayım. Tamam. Bir çizelim. Bunu şöyle koysak. Bunu da şu yana koysak. Her koyalım, tamam. O zaman bunu şu yana koyup bunu da nasıl koyacağız? Tabii ki de şöyle kanat çizmek. Sonra azıcık daha aşağı koysak daha iyi olacak. Hop. Tamam. La yok oldu lan. Yaklaşmayın dibine. Circle skip. Şöyle. Videolarınıza burada bakalım ben çık çık çık. Tamam. Bu neymiş bir bakalım. Şuraya koy. Labun turn on. Menu ma. Hem müzik şeymiş, tamam. Dinleyelim ben bir ara. Tamam. Koysam. Heh, tamam oldu. Menu stop müzik. Müzik de gelmiyor ki arkadaşlar. Çok değişik de neyse. Ben niye bir daha bunlardan yaptım hakikaten? İyi şöyle yapayım. Şöyle bir masa yapayım da bari. Bir tane kaldı. Fırtına havada değilmiş. Tamam.
Bu kadar galiba, başka bir şey alamayacağım. Fırınları falan da. Şunları alayım. Şunları ayarladıktan sonra koyacağım. Başka bir tane saat, bir tane de fener yapayım bari. Ondan sonra lay lay lom takayım. Şöyle hızlıca alayım da. Şimdi siz arkadaşlar mavi bir şey bulacağım. Son birkaç tane daha şey yapıp ondan sonra bitireceğim. Arkadaşlar uçarken gördüm. Şu denizin altında nasıl bir neyse kime varmış Allah'ım. Tavuk. İnek. Tavuk. En son hali böyle arkadaşlar. Böyle yatayım, bir kalkayım, ondan sonra göstereyim. Evin son hali. Çabuk ol hadi. Evim böyle oldu benim ev. Aa, yukarıda sandalye varmış ya, ben de boşuna yaptım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, ben de buraya kadar. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağı tarafı biraz özenmedim galiba. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.